Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bugün arkadaşlar Shadow Fighter bilmem ne bilmem ne oynuyoruz arkadaşlar. Adı ne hiç bilmiyorum. Dur bir dakika. Girdim oyuna. Bakın başlıyor. Adı Shadow Fighter 2. Adı Shadow Fighter 2. Ben bu arada ikincisini oynuyorum. Biri de var. Biri de var oyunun. Oyunun biri de arkadaşlar. Oynayabilirsiniz. Ha, öğretiyor bakın. Aha. Allah. Aha bu. Al al. Bakın şimdi bakın fake atacağım. Wow. Ya kaçın. Kaçın. Hemen dönün. Sesini kıstım azıcık. Benim sesim gelmeyebilir. Oh. Hayır. Al. Kime vuruyorsun ulan? Al bakayım. Al bakayım. Double. Hadi git diyor. Go koşun. O hangisini alacağım? Oha. Al. Film. Al. Al. Tiger Boss is coming. Boss gelecekmiş. Basın ben. Yürü git. Allah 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 Allah. Hop şuradan kaç. Yeah, hadi bakayım. Kimmiş boss? Victory. İlk defa böyle bir oyun oynuyorum. Var devamını istiyorsanız buna yani devamını istiyorsanız like atın. Skill. Çıktık. E ne oldu yani şimdi? Şu an ne oldu hiç bilmiyorum. Ne yaptık acaba? <laughs> Ya ne yaptım hiç bilmiyorum. Hey. Hadi açıl.
Açıldı. Hey bağırma. Al al. Lan. Of. Hadi al. Al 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 al. Öl artık. Oo. Merhaba. Ha. Bu arada yani oynamayı bilmiyorum. Yani şimdi laf maf atmayın. Ben yeni öğrendim. Aslında ben bu oyunu biliyordum da işte ne bileyim unuttum oyunu. Oynuyordum, unuttum oyunu ama. Ultra King ne dedi lan o? Wow, triple kill. Wow, gidiyorum ben. <laughs> Normal mod. Hardcore oynayacaktım ben. Next diyelim. Gene mi ya? İçinizden geçerim ha. Wow. Wow. Oyunu öğrendim artık. Al al. Hop oradan oraya. Hop merhaba merhaba hop. Heh. Ben de boşa vuruyorum. Kaçın. Of demin quadra kill almışım. Neyse o artık. Wow. Double kill. Of. Triple. Boss'unuz var mı? Gelsin bakayım. Boss'unuz var mı? Boss'u da yenerim. Ben very hard'da boss yenerim ha. Yürü git bakayım. Oley. Victory. İşte merhaba. 3 yıldız almalıyız. Hayır. 3 yıldız almalıyız. Ya hayır neyse. Oo merhaba. Hop. Oo adamları zor öldürdüm. Gelin bakayım buraya. Al. Al al. Heh. Buraya gideceğim adam var hani. Hadi bakayım. Hit hit hit. Hop bam. Birine tek atacaktım ha. Baş. Ya sen ölmedin mi? Bunlar ölmemiş.
Ya nereye vuruyorsun? Adam al bakayım. Kazanır öyle. Victory. Tamam. Oha. Vah. Gel merhaba. Merhaba merhaba merhaba. Ova. İn aşağı. Ha. Şşt, okçu. Aklını alırım ha. Kaçın kaçın. Oha, kılıçlar gelmiş. Ha, bunlar vardı zaten değil mi? Doğru. Kalkan da olsanız ne yarıyor lan? Double atarım ha. Ha, son yer. Sonuncusu. Değil mi son yer? Oha, burada kesin çok adam gelecek ya. Şuna bakın. Üst çünkü yukarısı bayağı bir büyük. Yani bayağı bir büyük alanı var. Ah. Bir tane vursam ölür değil mi? Ölsene. Ha. Yok be. Al. Alın alın alın. Alın hadi. Oba. Aklını da alırım ha. Vah. Bakın bunları böyle hop yapabilirsiniz. Mesela. Woo, indirdim. Wow. Uf. Oy, aynı anda vurdum ha. Oley, victory. Öbür bölüme geçiyoruz. Evet. Oh, gelin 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 bakayım. VS. Tek. Tek VS season. İndir aşağı. Hadi be, inmediler. Aha, biri indi. İki vuruşla alırım bu. İşte öl bakayım. Oha, kaç kişi var? Ya yuh ya. Seviyeye bak. Lan 2 dakika atlarız bunda resmen. Şuna bak. Böyle bir yer olamaz. Canımız az. Hayır, canımız az. Ya ölsenize siz. Abi ölün. Allah'ım ya. Triple attım. Tamam. Ya yürü gidin artık. Size lan. Double atacağım bak işte bu. Double atarım. Aha, go. Go yazısı çıktı mı? Ha tamam. Nereden adam görüyorsun? Oradan geldiler. Ben bir tane bakın. Hop. Bayağı bir vurdum ha. Hop, in aşağı. Yat aşağı bakayım. İşte bu. Aha. Lan bitmiş o. Saniyesi var.
Oh. Ya ölsene. Öl artık. Ha. Ya abi ölmedin mi hala ya? Boss gel lan gel. Adam mısın lan? Neredesin? Gel lan gel gel gel. Ağzına. Sana da vururum. Ha. Ha, içinden geçiyorum seni. Kimmiş lan? Boss'sa boss'sun. Wow, işte bu. Burada kral kimi öğrendin değil mi boss? İşte bu. Kral benim. Victory. Öbür bölüm. Aha bu ne? Ya boş ver şimdi uğraşamam seninle. Hadi 3. Ya neden 3 değil? Ne oluyor? Abi gene mi siz ya? Lan şuna bak. Ne yapıyorsun lan? Aşağıdaki öleceğim bak. Ya abi yere yatıyorsun hem de ölmüyorsun. Nasıl saçmalık? Hadi bakayım ikinizi bir indirelim abi. Şu abi şu canavarlardan sinir oluyorum. Öbür canavarlardan var ya yani. Ölün. Bitti mi? Ha. Bitmiş. Oley. Bir %100 yapmamız lazım şu yeri. 44 bak şu an. O yüzden bayağı bir vurmamız lazım. Şu uçan yaratıktan sinir oldum. Hey uçan yaratık. Bir ölmüyor ya. Ölümsüz yani. O kadar sinir oldum şuna. Ya abi. Vah, hemen de al bakayım. Ay bayağı iyiydim. İn. Abi aşağı in. 161'e öl ya. İçinizden geçerim ha. Aha da olurdum abi. Boss musunuz oğlum siz ya? Siz bana basit. Son al. Size diken gelir değil mi? Ha. Sen nasıl ölmüyorsun ya? Bu bile ölmüyor artık. Ömürsün. Ah, ölümsüzleştiler. Puh. Sadece bu kadar. Nereye gidelim? Bakın bir şey alabiliyor mu? Merak ettim bak, bir şey alabiliyoruz mu? Adamımızı değiştirebiliyoruz. Öbürkü bölümde adam değiştirmeyi deneyeceğim. Eğer değiştirebilirsek bunu aldık da ne oldu ya? Bir dakika gireceğim, adama gideceğim. Sen kaç bu kaça alınır mesela? Abi 120 mi? 60 ne ya? Ben kazanamam ki abi. Oo. Abi ben kazanamam ya.
60 şeyi nereden bulacağım abi ben ya? Aha. Buradan mı alınıyor mesela? Aa, bir şey aldım ama. Buradan atalım. Aha, free. Elması var mı? Saçma bir şey çıkacak. Ya. Ne yaptım yani? Şimdi ne yaptım? Ha, hayır. Ya ben onlardan istemiyorum. Hediye paketi. Oha. 10 dakika sonra gelecekmiş. Bir şeyler arıyorum yani. Ama onlar da saçma. Neyse, bir tane daha bölüm oynuyorum arkadaşlar. Bir bölüm daha oynuyorum arkadaşlar. Sonra videomu bitirelim. Yani videomu ne ya? Videomu. Neyse, videoyu bitirelim işte. Videomu ne? Zaten ben hıp. Hayret. Gelirdi düşman. Aha, gelmişler. Senden nefret ediyorum canavar. Uçan canavar gel buraya. Nereye kaçıyorsun acaba? Ölün be. Of. Nasıl fake attım? Değil mi? Ok attım, böyle attım ya. O da bayağı Ronaldo gibi atlıyor. Wiu. Senden nefret ediyorum ya. Gel bakayım oğlum. Nereye gidiyorsun? Ne var lan? Artistliğin kime? Hadi yürü git. Hadi bakayım öyle. Abi dolacak ora bak. 93. 93 ne? Sorabilir miyim? Bu kadar mı kasabiliyorsunuz? Hop. Hadi aklınızı alırım ha. Ne oluyor? Ne oluyor? Saçma sapan. Yeah, öyle geçerim. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugün de videomuzu bitirelim. Eğer videoyu beğendiyseniz like etmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.